Evet, dersimiz genel kollukla ilişkiler arkadaşlar. Genel kolluk deyince, genel kolluk kamu düzeni, genel güvenliğin ve seninin korunması ve bunların bozulması halinde bu sebepleri ortadan kaldıran, yasalara göre suç sayılan eylemleri saptayıp ve bir olay olduğunda sanık ve kanıtların toplanması, yani delillerin toplanarak adli bir olayda bunun mahkemeye intikal ettirilmesi veya savcılık aşamasında ondan sonra mahkemeye intikal ettirilmesi. Genel idarenin yönetiminde emrinde bulunan silahlı kolluk gücüne genel kolluk diyoruz. Genel kolluk polis, jandarma ve sahil güvenlik olarak değerlendiriyor. Şimdi devletin görevlerinden bir tanesi arkadaşlar, vatandaşın can ve mal güvenliğini koruması. Devlet bununla ilgili bir İçişleri Bakanlığı kurmuş ve İçişleri Bakanlığı bünyesinde arkadaşlar illerde valiler, ilçelerde kaymakamlar ve bunu silahlı icra örgütü olarak genel kollukla bu görevleri yerine getirmeye çalışıyor. Kolluk çeşitlerinde kamusal kolluk, polis, jandarma, sahil güvenlik, genel kamusal kollukta da özel kamusal kolluk, belediye zabıtası, orman muhafazı ve gümrük muhafazı olarak değerlendiriyoruz. Yardımcı kollukta da askeri inzibat, köy korucuları ve köy muhtarları olarak, özel kollukta da 5188 sayılı yasayla kurulmuş olan özel güvenlik teşkilatını değerlendiriyoruz. Evet, valinin görevleri. İleride vali 5442 sayılı yasanın İl İdaresi Kanunu 11A maddesi gereğince il sınırları içerisinde bu yetki valilere verilmiş. Vali hem genel kolluğun hem de özel kolluğun amiridir. Verdiği emirleri hem genel kolluk hem özel kolluk yerine getirmek zorundadır arkadaşlar. Evet, özel güvenlik arkadaşlar tanım olarak zaten kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyette olmak üzere yasa ile korunmasına izin verilen hak ve hürriyetin güvenliğini sağlamak amacıyla kurulmuş bir ve yasası olan bir teşkilat arkadaşlar. 5188 sayılı yasa. Evet, özel güvenlik kuruluşları arkadaşlar, özel güvenlik birimleri, özel güvenlik şirketleri, özel güvenlik eğitim kuruluşları ve alarm izleme merkezleri.
Özel güvenlik yöneticisinin görevleri arkadaşlar. Özel güvenlik yöneticisi çalışanlarla patron arasında, işveren arasında bir köprü görevi gören ve mahiyetindeki arkadaşları yetiştiren ve bunlara eğitim veren, zaman zaman genel kolluktaki yetkililerle görüşerek bunlar hakkında yeni değişen yönetmelik veya tüzükler çerçevesinde veya kanunlar çerçevesinde bunları bilgilendirmek görevi vardır. Yöneticiler biliyorsunuz arkadaşlar genelde 4 yıllık fakülte mezunu olmak zorunda ve temel eğitimi başarıyla bitirmiş olması gerekiyor. Özel Güvenlik Komisyonu arkadaşlar, valinin görevlendirdiği bir vali yardımcısı, bir emniyette, bir emniyet müdürlüğünde bir temsilci, jandarma komutanlığında bir temsilci, ticaret ve sanayi odasından birer temsilci olmak üzere 5 tane daimi üyesi var. Özel güvenlik izni arkadaşlar, kişi, kurum ve kuruluşlar özel güvenlik izni için valiliğe başvurur. Valilik Özel Güvenlik Komisyonu tarafından yapılan incelemeden sonra talebin uygun görülmesi halinde özel güvenlik izni belgesi düzenlenir ve şirkete verilir arkadaşlar. Bildirimler arkadaşlar, üçüncü kişilere verilecek koruma ve güvenlik hizmetinin başlangıcından itibaren bir hafta içerisinde valiliğe bildirimde bulunmak zorunda. Bir özel güvenlik görevlisi işe başladığı andan itibaren 15 gün içerisinde valiliğe bildirimde bulunma zorunluluğu var. Şirket yetkilisi veya yöneticisi tarafından ve bir özel güvenlik görevlisi işten ayrıldığı zaman gene 15 gün içerisinde valiliğe bildirimde bulunmak zorunda. Evet, koruma ve güvenlik planı arkadaşlar 30 gün içerisinde valiliğe bildirimde bulunmak zorunda. Koruma ve güvenlik planında arkadaşlar kolluk kuvvetleriyle irtibat, kontrol noktası çalışmaları, fizik ve teknolojik güvenlik tedbirleri, nokta ve devriye hizmetleri, bina ve tesisin giriş çıkışlarının basit krokileri ve binada çalışan veya oturanlar hakkında telefon numaraları veya gerekirse adresleri belirtilir. Evet arkadaşlar, genel kollukta polis parmak izi, polis jandarma parmak izi ve fotoğraf alma yetkisi var. Bu genel kolluğun yetkisindedir. İş yerlerinin açılması için tarikat bu genel kolluğun yetkisinde, arama ve el koyma yetkisi, yakalama ve gözaltına yetkisi, gözaltı yetkisi savcı nezaretinde olur. Zor kullanma yetkisi bu genel kolluğun görevleri arasında, kimlik sorma ve kimlik tespiti, silah kullanma, bilgi toplama ve istihbarat yetkisi genel kolluğun bilgileri arasında.
Evet, güvenlik kontrolünü özel güvenlik görevlileri arkadaşlar güvenlik kontrolünü teknik cihazlarla yaparlar. Kimlik sorma görev alanları içerisinde 7. madde bu yetkiyi veriyor. Yakalama, emanet alma, arama ve zor kullanma yetkileri mevcut. Özel güvenlik görevlileri bunları görev alanı içerisinde yapabilir. Genel kolluk, silah kullanma, suçları araştırma, ifade alma, gecikmesinde sakınca bulunan hallerde yetkili makamlardan izin alıp arama ve yakalama arkadaşlar. Gecikmesinde sakınca bulunan hallerde bu tür durumlarda ne yapabilir? Kolluk amiri yetkisini kullanarak ve daha sonra elde ettiği delillerle beraber savcılığa ve oradan mahkemeye intikal ettirir. Evet, genel kolluk teknik takip yapabilir. Trafik hizmetleri de kontrolleri yapabilir. Parmak izi alabilir. Bir faaliyetin men etme yetkisi suç